Merhaba sevgili Boğa Burcu arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım hepiniz çok iyisinizdir. 2023 Ocak ayı sizlere hangi enerjileri getirecek? Şu anda bilmediğiniz hangi enerjilerdesiniz? Bunlara bakıyor olacağız sevgili canlar. Değişim dönüşümünüz için neler lazım? Bunlar hakkında tavsiyeler vereceğiz. Rehberlik kanalı biliyorsunuz benim kanalım. Eğer hala bilmeyen varsa ben Evrim. Bilinçaltı uzmanıyım sevgili dostlar. Ara ara da böyle videolar çekiyorum. İnşallah şimdi daha da çok çekmeye başlayacağım. Hadi bakalım, niyetimi alıyorum. Ocak ayı 2023 Boğa Burcu siz sevgili arkadaşlarım için nasıl enerjiler olacak? Harika. Harika. Oo, süper. Arkadaşlar büyük bir bolluk bereket geliyor hayatınıza. Evet. Oo, süper. Harika. Şimdi arkadaşlar ilk başta enerjileriniz süper. Öncelikle onu söyleyeyim. Hayatınızda yeni başlangıçlar var arkadaşlar. Büyücü kartı çıktı. Sihirbaz ve ayna kartı 1 numarasıyla. Burada da 53 rakamı belki sizlere bir şey çağrıştırır. Onun için söylüyorum. Bu kart diyor ki sevgili Boğa Burcu arkadaşım, artık dengeye geldin. Artık bir şeyleri hayatında başlatma zamanın. Bundan önce çok düşündün. Bu dengeye gelebilmek için, hayatında bu seviyeye ulaşabilmek için çok fazla çaba sarf ettin. Birçok kere deneyler yaptın. Ama işte şimdi zamanı diyor arkadaşlar. Şimdi ne istiyorsanız artık bu yaratım gücünüzü kullanmanızın vakti gelmiş. Yani eylem vakti gelmiş arkadaşlar. Bu büyük kapının size açılma vakti şu anda Ocak ayı itibariyle gelmiş. Kimileri için bu açılmış olabilir, kimileri için de açılacak olabilir sevgili canlarım. Ve en sondaki kart bize çiçeklenen bolluğu hatırlatıyor. Kimileri için daha çok yüzde verirsek eğer %60 bu işinizle, rızkınızla alakalı çok büyük bir kapı olacak arkadaşlar. Bulunduğunuz işten ek bir iş yapabilirsiniz ya da başka bir işe ya da başka bir üst departmana geçebileceğiniz çok güzel enerjiler var arkadaşlar. Çünkü artık siz burada yöneten olmuşsunuz. Artık o kadar çok bilgiyi almışsınız, almışsınız, öğrenmişsiniz ve şimdi de artık bunları uygulama, hayata geçirme vaktiniz. Evet, ortada tapınak yolu var arkadaşlar. Ettiğiniz duaların kabul olduğu ve size bunun bir tarafınızda yaratım gücü, enerjinizin çok yükseleceği bir zaman. Bir tarafında da büyük bolluk, bereket, 3 kartı zaten bolluk, bereketi anlatır. Hayatınızda rızkınızın akacağını bize gösteriyor. Yaptığınız yardımlar, ettiğiniz dualar, size edilen dualar, iyi niyetiniz, canlara verdiğiniz yemekler, sular, sevgili hayvanlarımıza böyle yardımlarınız olmuş olabilir arkadaşlar. Bunlar vesilesiyle hayatınızda Ocak ayında çok güzel enerjiler olacağını bize kartlarım söyledi. Ama dedi ki aşkta sanki biraz kırıksın. Biraz yokluk bilincin var. Tamamlanamamışsın. İstediğin neyse, ilgi mi, sevgi mi, değer görmek mi, hep böyle bir arada olmak mı, aile kurmak mı? İstediğinde neyse Ocak ayında sana doğru geliyor sevgi dolu erkek kartı. Erkekler de bunu sevgi dolu kadın olarak alabilirler arkadaşlar. Bu karttaki en güzel şey nedir biliyor musunuz? Bu kartta kişi artık size mantığıyla gelmez. Artık size doğru ve kalbinden akanlarla, duygularıyla gelir arkadaşlar. Kalp de hiçbir zaman yalan söylemeyeceği için, kalbi de sizi istediği için size doğru güzel güzel adımları, serenatları olacak arkadaşlar. Ve dedi ki burada hem bolluk kapınız, rızk kapınız, hem yükselmeniz, hem bu kişinin size gelmesi, hem de tapınak yolu çıktığı için ve burada kutsal ruh, göklerdeki üstadlar dedi ki sistem, ilahi sistem sizi çok destekliyor. Artık çok çaba gösterdin, çok sabrettin, bekledin, emek verdin ve şimdi emeklerini alma vakti geldi diyor sevgili arkadaşlar. Sistem tarafından çok destekleneceksiniz. Mucizeler ortaya çıkacak. 7 rakamıyla büyük büyük mucizeler, haberler inşallah hayatınıza geliyor. Sizde pek değişim dönüşüm olacak bir şey görmedim arkadaşlar. Burada zaten yaptığınız iyilikler, ettiğiniz dualar ya da size edilen dualar vesilesiyle önünüz çok açık. Eğer <clears throat> ruhunuz tam doymadıysa biraz daha dua etmeye devam edin arkadaşlar. Birazcık daha koşulsuz iyilik, koşulsuz sevgi, koşulsuz hayır ve yardım yapmaya özen gösterelim, gayret edelim inşallah.
Evet, bakalım bilinçaltınızda neler var. Genel bakıyorum arkadaşlar. Siz içinden alın. Aşk olabilir, aile olabilir, iş olabilir. Zaten kart neye göre geldiyse onun açıklamasını da yapıyor olacağım. <clears throat> Evet, hayatınızda biten bir şeyle alakalı. Ölüm kartı geldi. Ölüm aslında bitmek değildir tarotta. Ölüm dönüşüm demektir arkadaşlar. Bir dönüşüm yaşadığınızı görüyorum. Bir plandan başka bir plana çıktığınızı görüyorum. Burada da bir yokluk bilincine girdiğinizi, bayağı bir sert enerjiler yaşadığınızı görüyorum. Ama dedi ki burada yine Aziz kartı, yine ilahi sistemin bir yardımı olacağını söyledi. Bu ölüm yaşadığınız, yani dönüşüm yaşadığınız, hayatınızda bitti dediğiniz her ne varsa bununla alakalı da büyük bir kutlama yaşayacaksınız arkadaşlar. Artık bu enerjiyi üstünüzden atacaksınız. Ya bu gelecek olan kişiyle ya da bu çıkacağınız rızk kapınızla sevgili canlar. Arkadaşlarınız olabilir, aileniz olabilir, sevdiğiniz kişi olabilir. Çok güzel bir toplanım, kutlama yapacağınızın müjdesini burada verebilirim. Sizin için söyleyebileceğim pek fazla bir şey yok. Müjdeler olsun diyorum. Videomu kapatıyorum. Eğer bilinçaltı dönüşüm ve tarot bireysel olarak bakayım, bak kendime baktırayım, o kartlar da benim için açılsın diyorsanız aşağıdaki numaradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın.